Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Işığın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün ablam bana
Göz makyajı yapmayı öğreteceğim. Başlayalım mı?
Tamam.
Fıstık. Takip edenleriniz varsa eğer benim Instagram'da yaptığım gibi böyle pırıltılı falan filan işte şeylerle, stickerlarla yapılan değişik makyajlardan yapacağız. Evet düştü, görebiliyorum. İlk başta bunun ne olduğunu biliyor musun?
Efendim?
Buna aydınlatıcı diyoruz.
Ben de parlatıcı diyordum.
Aydınlatıcıdan önce ben her zaman göz kapaklarıma ve alt kısmına fondöten kullanırım. Ama daha açık rengini kullanırım fondöteni. Krem olarak olan fondötenlerden en açık rengini tercih ederim genelde. Çünkü göz altlarımdaki morlukları kapatabilsin ve üst kısımda da daha rahat far geçişlerini yapabileyim diye. Ben sana şimdi, ben kendim bu rengi kullanıyorum. Sen de bu rengi kullanıyorum. Sen de bana bunu kullanırsın, tamam mı? Biraz sarı gibi oluyor ama düzeldi. Şimdi değişik şeyler yapacağız.
Bana göre değil.
Farımız bitti. Bu şekilde sürülüyor.
Evet.
Ama şimdi birazcık daha olağan dışı bir makyaja dönüştürelim olayı.
Işıl'ın Pembe Dünyası.
Sürelim bakalım. Bu şekilde göz kapağımın her tarafına dağıtıyorum. Ötekini de yapalım. Nerelere sürdüğümü hissetmeye dikkat et, tamam mı? Çünkü aynısını bana yapacaksın. Aynı şekilde homojen olarak dağıldığına emin oluyorum. Pütür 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 kalmasınlar. Gözümün hemen altına Işıl gibi tabii böyle yapmıyorum. Gel kaçma, makyaj yapıyorum. Uzaklaşma. Elimle dağıtacağım şurayı çünkü o çok kımıldıyor. Şimdi adım adım gideceğiz. Aynısını sen bana yapmanı istiyorum.
Şimdi ben...
Ha?
Şimdi ben...
Hadi bakalım. Çok az alacaksın, ben sana alayım. Bu şekilde bu yeterli. Alt taraflarının başka bir yöntem söyleyeyim size. Morlukları kapatmak için bebek pudrası kullanıyorum.
Ben de böyle görünüyorum.
E, sen de öyle görünüyorsun. Şimdi biraz bekleyeceğiz onların kendine gelmesi için. O sırada makyajımızın göz kapaklarımızdaki üst kısımlarına devam edelim. Sen bana bir far rengi seç kendin için. Ben de kendim için seçeyim. Bak burada bir sürü farlar var. İstediğini seç.
Gel bakalım. Şimdi öncelikle şey yapıyorum. Ee, dış kısımlarına göz kapağımın daha koyu bir renk tercih ediyorum. Ama yeni başlayanlar için şeklini tam tutturamıyoruz. Yani ben de tutturamıyordum. Ondan dolayı kağıt kullanabilirsiniz ya da en mantıklısı bant. Şimdi şeklini gözümüzün bitişiyle kaşımızın başlangıcı, yani kaşımızın bitişi oluyor pardon. O arada bunu yapıştırıyorum. Sonra koyu rengimi dış kısmı uyguluyorum. Sonra seçtiğim bundan daha açık olan rengimi, gözünü açık kapatma ama. Ben kapalı kalsın ya. Daha açık olan rengimi de gözümün iç kısımlarına doğru uyguluyorum. Ve şuradaki geçişi çok sert olmaması için birbirine yedirmeye dikkat ediyorum. Şimdi biraz kapalı küçük. Sonra bandımı kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi oluyor. Eğer derseniz ki bu taraf çok keskin duruyor, ama fırça yardımıyla, yumuşak fırça yardımıyla dağıtıp daha doğal bir görünüm elde edebilirsiniz. Aynısını diğer tarafa yapayım. Bak ne yapacağım biliyor musun? Sana tam kendi üstünü bir göstereyim. Sen görmedin çünkü. Anlatıyorum.
Zaten yaptım.
Gözümün bitiş kısmıyla kaşımın bitiş kısmı arasına bandı şöyle gördüğün gibi, ben göremiyorum tabii. Doğru yapıştırdın mı? Tamam. Ha?
Biraz şuş.
Tamam, önemli değil. Bu şekilde yapıştırıyorum, tamam mı? Şekil olarak. Sonra al bakalım bunu. Koyu olan rengi al.
Tamam.
Onu gözümün yarısına kadar, dış kısmıyla birlikte banda kadar, bandın olduğu kısmına yarısına kadar arasına sür.
Bandın o tarafına kadar mı?
Bandın tarafına sür yani genel olarak. İnşallah öğretebileceğiz.
O çok.
Ne yaptığını bilmiyorum. Söyleyeyim mi? Bandını hemen üstüne geçebilirsin bandı yani. Söyleyeyim mi?
Dur.
Tamam, dur dur dur. Bandı kaldıracağım şimdi, böyle bir çok net bir çizgi olacak. Oldu mu diye söyle bana. Oldu mu? Şimdi iç kısmına pembeyi sürüyoruz. İç taraflarda sürmediğimiz yerlere.
Ee,
Pembeyi sür. Sür.
şey.
Hı, sürmediğin yerlere pembe sür işte. Aradaki geçişi yap şimdi.
Nasıl yani?
Geçiş. Yani ikisini birbirine karıştırdın mı?
Karıştırayım mı?
Orta tarafta karıştırdın mı ikisini birbirine? Ortalarına. Oldu mu? Emin misin? Tamam. Dur bakayım. Ha, bunda ayna vardı. Bakayım ne kadar var. Çak. Aferin kız. Ki mahvetmeseydin <laughs> farımı. Şimdi aynısını diğer gözümüze yapalım hızlı hızlı.
Yanlış yaptım.
Çok pratik bir yol bence bant. Pratik kartıyla yapabilirsiniz. Herhangi bir kalem olarak yapabilirsiniz. Gözü kapalı kalsın. Kapalı.
Ne yapayım?
Bana bak.
Biraz acıdı.
Ha, onu şey yapmadım. Yapışkanlığını çok almadım ya. Şöyle bir şey yapayım. Kim kırayım?
Nasıl kıracağım?
Herkes anlamasın boşver. Şimdi ben sana yapıştırayım bunu. Aynı şeyi şimdi tekrar buraya yapmak istiyorum. Dur.
Neyse.
Hah, şimdi alırken birazcık daha söyleyeyim.
Hı. Ama çok az. Var biraz.
<laughs> Hayır, farımı mahvettim. Deşmiyorsun bak. Dokunduğun anda geliyor sana. Ha? Ben farı böyle deşmek için uğraşıyorsun. Dokunduğun anda fırçayla geliyor. O fırçayla tamam. Ne yaptın şu an? Şu an kaç tane benziyorum ben? Pembe. Alıyor musun? Pembe pembe.
Ya.
Ne yapıyorsun? Peki bak böyle dokunuyorum, sürtüyorum, almış oluyorum, tamam mı? Ben böyle böyle yapıyorum. Sürtmen yeterli.
Neden kirpiklerine hiç sürmüyor?
Kirpiklerimi sürüyorum.
Kirpiklerime niye sürmüyor? Kirpiklerime değil. <laughs> Heh. Aa! Acıdı bu. Hiç hoş olmadı yaptığım. Acıdı. Ama makyajı güzel, fena değilsin yani. Konuda. Dur karnı kullanmış. Göremiyorsun. Tamam. İyi olmuş bence. Şimdi şu alttaki gel. Pudrayı dağıtalım. Artık yeter. Gözümüzün altı önce yeterince beyazlaştı. Bunu böyle dağıtıyoruz. Bu hem parıltılı bir şey. Parıltılı pudralardan oldu mu? Hem parıltı hem de beyaz geliyor. Bence işe yarıyor.
Ben sana.
Ben yardımcı olayım.
Neden beyaz olmuş burada ne varsa?
Ne var orada?
Bilmiyorum.
Davranış.
Bir var.
Bu bir şey olmasının suratının nemlendirmediğinden kaynaklanıyor. Evet. Bu şekilde oluyor. Ama suratım benim birazcık renksiz. Senin çok güzel renksiz. O yüzden ben de birazcık pütür pütür oldu. Haklısın. Gözümüzün daha büyük görünmesini istiyorsak eğer uyguladığımız koyu rengi aynı anda kapat gözünü. Gözümüzün alt kısımlarına da uyguluyoruz. Çok hafif değdirerek. Oraya yoğun değil kesinlikle. Çok hafif. Görünür görünmez bir şekilde uyguluyoruz.
Aha.
Gözünün altına gözümü sokmak istemedim. Onu ben yapayım. Senin gözlerin küçük. Tamam.
Sana göre küçük küçük. Bana göre değil.
Şimdi değişik şeyler yapacağız. Farımız bitti. Bu şekilde sürülüyor.
Evet.
Ama şimdi birazcık daha olağan dışı bir makyaja dönüştürelim olayı. Pul kullanacağız. Hangi pul istersin sen söyle.
Kırmızı. Pembeye yakın en hani şey işte renk.
Ne?
Pembeye yakın en güzel renk işte.
Pembeye yakın en güzel işte. Bunu böyle aldığım gibi değdirdiğimde onun gözüne gelmeyecek. Dökülecek kesinlikle. O yüzden birazcık zararsız bir yapıştırıcıyı kullanıyoruz.
Ee,
Merak etme, ben bunu daha önce denedim. Suratına hiçbir zarar vermiyor.
niye içinde boncuk var? <laughs>
Yanlışlıkla boncuk yapıştırırken içine kaçtı. Bu şekilde aldım hafif ucuyla. Gözünü kapat. Ama senin bunu yapman çok zor olacak.
Göz kapağının üstüne mi sürüyor?
Ben kendim yaparım.
Peki.
Yani çok zor çünkü göremiyorum yaptığım şeyi. Değdirip orada kalmasını sağlamak çok zor. Yarısı dökülüyor zaten. O yüzden. Kim? Tamam. Burası tamam. Sen de bak hemen merak melatınız.
Çok güzel.
Ne?
Çok güzel.
Şimdi ben bakayım. Bakabilir miyim acaba, izin verirsin? Ben de ne renk kullanayım? Yapmasaydım. <laughs> Altın sarısı kullanayım ben de. Altın sarısını severiz. Kırmızı birleşmesin Galatasaraylı oluyor.
Ben söyleyeyim.
Sen Galatasaraylısın.
Ben söyleyeyim.
Neyse.
Hem Galatasaraylı hem de Bursasporlu.
Ben takım tutmuyorum. En güzeli bence. Futbolla zaten yakından alakam yok. İhtiyacım da yok. Ne oldu? Neden güldün? Bitti.
Kardeşim sapıttı. Buyurun. Hadi yapıyor böyle şeyler. Bir gün, bir gece boyunca, gece boyunca güldü. Sabaha kadar güldü. Ne?
Anlatma.
Yalan mı atmayayım?
Anlatma.
Ha, anlatmayayım. Kahkaha atıyor, hiçbir şey yok ortalıkta. Uyumaya çalışıyorum. Sanki dünyanın en komik stand-upçısı bana gelmiş. Bunu. Tamam. Pırıl pırıl yapacağız. Ben de ettim. Ne yapıyorum?
Ben geleyim.
Ne yapıyorum? Elimi pudralıyorum. Garip garip hareketler yapıyor işte. Klasik bir kardeş, tam bir baş belası. Ne yapıyorsun? Ha ha ha. Çok komik gerçekten. Bir gidelim ya.
Yanına.
Şimdi gel, değişik bir şey daha yapacağız.
Geldi dünya.
Gel gel. Ben sana birazdan bundan göstereceğim.
Geldi dünya.
Gel. Ee, şimdi süsü koymak istediğimiz yere bağlı. Ben sana bir şey yapayım. Ne yapayım? Ağlıyormuş görünüm yapayım. Tamam.
Ne yapıyorsun?
Bunlar ilginç makyaj yapıyorum.
Ama ne şekil bakabilir miyim?
Hocam biraz. Al bak. Gördün mü? Kendime de yapayım. Ben de ağlıyormuş gibi görüneyim istersen. Olur mu? Çok seviyorum ben böyle değişik değişik makyajları. Instagram'da böyle sayfaları takip ediyorum. Sonra yapmaya çalışıyorum kendi kendime.
Ne başarıyorsun? Niye ben de iki tane üç tane?
Benim sözüm var.
Niye?
Bırak. Bırak. <laughs> Tamam. Evet. Bunu da yaptığımıza göre başka nasıl bir tuhaf bekleyebiliriz? Ha, bir şey unuttuk. Rimel. Rimel. Göz makyajının olmazsa olmazı. Gel bakalım. Kapat göz aşağı doğru. Alt göz kısmına süreceğim. Alt kısmına sürerken her zaman makyajın mahvoluyor. Bunu hatırlıyoruz. Aç bakayım. Yeterli.
Ben sana yapacağım.
Yok. Gözüme hiç şu an ben benim daha şeyim değilim. Değilim. Dur.
Ya ben yapmayacak mıydım?
Evet ama ama bu göze çok yakın bir makyaj sürülen diye ben gözümü riske atamam.
Ama.
Kusura bakma. Belki seneye yaparız. Sana bir Peki nedir bu kızlardaki rimel sürerken ağzı açma hevesi böyle? Niye ağzımızı açıyoruz durmadan? İstemsizce oluyor. Bak böyle. Aa. Kapalı hayatta sürüyor. Yapma yapma yapma. Bak böyle mi bozacaksın? Evet. Bu da korumasın. Oynarsan düşerler. Şimdi bir de istediğimiz herhangi bir pembeyi diğer gözümüzün altına yapıştıracağız. Sen hangisini istiyorsun? Pembe mi istersin kesin sen? Gerçi pembe gözünün kenarına koymuş gibi yapıştır.
Yapayım mı?
Güzel pembe güzel.
Ben sana yapacağım.
Gözünün kenarına koymuş gibi. Bak istersen aynayla. Sen de bana bakayım benim yüz suratıma, ben suratımı unuttum. Hı. O zaman sen de bunu yapıştır bak gözünün kenarına koymuş gibi. Ha tamam uç kısmına senin. Yapıştırdım. Şöyle şöyle. Şimdi olmuş. İlginç makyajlarımız bitti mi? Tabii ki bitti. Ee, bir de buna nazaran ha bir şey daha dur gel bakalım.
Ah sen mor dünyası.
Burnumuzu şöyle yapalım. Bunu pembeleştirmeyi seviyorum.
Aha ben yapmayacak mıydım?
Gözümün diğer böyle tuhaf görünsün. Tuhaf görünmeyi seviyorum. Evet. Son da Işıl'cım. Aydınlatıcı. Burnumuzun direkt kısmına sürüyoruz. Şuralara sürüyoruz.
Sadece burnuna süreceğim, oralara süremem.
Göz içlerimizi sürüyoruz. Büyük göstermek için gözlerimizi.
Oralara sürerim.
Ve kaş altlarımızı sürüyoruz.
Saç altına süremem. Burnuna sürerim, gözüne süremem.
Burnuma sür. Sür burnuma. Dümdüz. Yamuk olmuş.
Neyse.
Ya.
Ne oldu?
Gözüme ben süreceğim. Kaşına ben süreceğim.
Hayır. Böyle sürerim. Ne kadar pis. Hiç şeyle sürmüyoruz.
Ne?
Fırçayla elle dalıyoruz. Tamam. Makyajlarımız hazır küçük hanım.
<laughs> Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu da paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.